Geldiniz başkanım, merhabalar. Ee, size sabah sabah bir on iki çeşit otlu böreğimizden ikram edelim.
Kolay gelsin.
Öyle değil, Selimiye geleceksin.
Tamam.
Orada beraber orada konuşacağız.
Çalışacağız.
Orası çok önemli.
Selimiye gelin, tamam. Size hoş geldiniz diyorum. Çok güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Merhaba, hoş geldiniz. Bundan altı yıl önce OYDER Başkanı iken, daha o zaman belediye başkanı değildim. Mahmut Kocadon Başkanımla beraber Ortakent'te neler yapabiliriz diye, o zaman ismi tabii Müskebi olmuştu artık. Müskebi'de neler yapabiliriz diye değerlendirirken sahilde bir Oyfest başlatmıştık. Ama dedik ki bunu bir de bir gastronomi festivaliyle taçlandıralım. Çünkü yörenin kültürü, gastronomi kültürü emsalsiz. O gün bu tartışmaları yaparken ismi o mu olsun? Çeşme'de Ot Festivali var. Aynısını buraya yine kopyalamayalım, yeni bir şey bulalım derken Esnaf Odası Başkanı Erdoğan Başeğmez Acı Ot, Acı Ot olsun dedi. Hepimizin aklına yattı. O gün bugün Acı Ot Festivali oldu. Acı ot tamamen doğada yetişen, Mart ayında yağmurlarla beraber iyice artık en güzel günlerini yaşayan bir e, doğal bitki. Yani bu bölgenin endemik türlerinden bir tanesi. Ama bu acı otu bizler yiyoruz. Kavuruyoruz yumurtayla, çökelek peyniriyle, zeytinyağıyla ve yiyoruz bu acı otu biz. Çok da güzel olur, çok lezzetli olur. Ama yapmasını bilirsen, yapmasını bilirsen tatlı olur, bilmezsen acı olur. <laughs> Acı ot o yüzden. <laughs> Şimdi burada gördüğünüz standlarda iki çeşit ot göreceksiniz. Bu acı ota benzeyen. Bir tanesi acı ot, bir tanesi de tilkişen. Tilkişen de bu bildiğiniz hani asparagus vardır. Bu asparagus kuşkonmazın yabanisidir o da. Bu dağlarda yetişir. Sarmaşık e, acı ota derler ama biz demeyiz. E, bu da öbürü de tilkişen der deriz ona. O da yabani kuşkonmaz.
Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Harika bir festivalde daha bir aradayız.
Tabii ki OYDER ve tabii ki Ahmet Başkanımızın vizyonuyla ve çok değerli katkı sunan katılımcıların vizyonuyla bu noktaya gelen festivalimiz hepimize hayırlı uğurlu olsun. Bu vizyon ve bu katkı Tamer Başkan'la ve Muğla'da gururumuz olan Ahmet Başkan'la uzun yıllar devam edecek. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Bu, bu yıl beşincisi düzenlenen OYDER Derneğimizin, Bodrum Ticaret Odamızın, Bodrum Belediye'mizin, Bodrum Kaymakamlığımızın ve Bodrum Esnaf ve Sanatkar Odamızın harika işbirliğiyle yıldan yıla artan bir coşku, yıldan yıla artan bir vizyon ve ülkemize, memleketimize katma değer ve girdi yaratan bir işle Türkiye'nin en önemli gastronomi organizasyonlarından birine imza attığı için OYDER'e, OYDER'de yönetim kurulu üyeliği yapmış ve şu an yönetim kurulu başkanı olarak, yönetim kurulu üyesi olarak burada bulunan bütün heyete ve ayrıca bu organizasyona çok büyük emek vermiş, bugünlere gelmesinde harika katkıları bulunan Bodrum Belediye Başkanımız ve Muğla Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Ahmet Başkanıma çok teşekkür ediyorum huzurlarınızda.
Arabalar biriz, beraberiz. Bu güçlü mesajı tüm Türkiye'ye şu anda yansıtan görüntüler izliyorsunuz şu anda. Muğla Büyükşehir Belediye Başkan adayımız, sevgili başkanımız. Evet, büyük sahne önünde muhteşem gösteriler devam ediyor. Bir alkışlar Bodrum final. Grubunun birçok şefimiz de Zekeriya Yıldırım şefinin himayesi.
Şey var ya.